Teslimata hazırlanıyor aracımız. Evet arkadaşlar, Invincible içindeyiz. Şu şeyini çok sevdim. Kontağı bir kere basınca yarım kontak yazıyor. Sonrasında bir Hilux simülasyonu geliyor kadrana. Frene basıp motorumuzu çalıştırdık. Karanlıkta çekmemin sebebi ambiyansları gösterebilmek. 360 kamerası gerçekten başarılı buluyorum. Şu yandaki kolon şurası oluyor. Zaten düşük hızlar boyunca sürekli aktif. Araç donanım olarak gerçekten çok güzel donanımda. Yolda bu şerit takipli adaptif kruzunu vesaire de göstereceğim sizlere. Bakın mesela şu an şu sağımdaki transit, şu sağda bir kamyon, solda da malzemeler var. Hepsini yüksekten görüyoruz şu an. Bu herhalde şu an kamera açık olduğu için bu takılmaları yapıyor. Çünkü kamerayı kapadığım zaman hiçbir sıkıntı yok. Şu an çekim yapmış olduğum telefonla bunları size gösteriyorum. Bu devirlerde, bu hızlarda ses elbette ki geliyordur. Ben gürültüsünü Ranger'dan fazla buldum. Tavanımız çok güzel bir siyah alkantara kaplı. Yani bu tavan pick-up'ta ilk defa denk geldim. Malzeme kalitesi olarak çok çok iyi hissettiriyor arkadaşlar diğer araçlara göre. Yani en basiti şöyle size şu kapı cebini çekeyim. Yani ne demek istediğimi anlarsınız. L200 ile Ranger kıyasına göre. Adam 4 camı bile otomatik yapmış. Diğerlerinde biliyorsunuz sadece şoför camı otomatikti. Yani tek hamleyle sadece şoför camı açılıyordu. Bunda 4 cam içinde düğmedeki sistem aynı.
Koltukların derisi, bakın bugün sıcak bir hava var. Koltuklar deri, full deri ama terletmedi. Yani üstümde montum da var, yani montumu da çıkarmadım. Terletmedi. Yol sesi sessizlik olarak gerçekten başarılı. Belki yeni olmasının fitil yeniliklerinin de etkisi bunda çok yüksektir. Ama Toyota Hilux 2.4 İnvincible kesinlikle kesinlikle şu an tercih edebileceğim sıfır en üst segmentte, yani 4x4 otomatik ve full donanımlı olan pick-up'ların içinde kesinlikle tercih edeceğim model. Yani donanımları sayıyorum size farkındaysanız. Şu an mesela yine videoya daldık, biraz şeritten dışarı çıktık sinyal kapamadan. Hemen yine uyarısını verdi. Direksiyona müdahale de etti. Hani gerçekten donanım olarak çok başarılı. Bu kadar dolu bir pick-up şu an yok bildiğim kadarıyla. JBL olsun, karartma ayna, işte LED farlar, büyük ekran, koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma, adaptif cruise kontrol, şerit takip sistemi, çarpışma önleme, Bluetooth multimedyası, komple deri koltukları, iç ambiyansı. Bunlar çok güzel. Rengi olsun çok güzel, duruşu olsun çok güzel. Yani düşünen arkadaşlar bence daha fazla da zam gelmeden. Çünkü gelecek. 2 2 daha 4 yani Allah'ın emri. Bu araç çok zamlanmadı. Daha da zam gelecek. Elinizi çabuk tutmanızda bence tavsiye var derim. Devir düştüğü zaman ve araç hızlıyken motor sesi çok yok ama bu durumlarda ses biraz fazla arkadaşlar. Ranger daha sessiz. Ranger'a nazaran kıyaslıyorum. Ranger daha sessiz. Bu aracın şeyi, makas sistemi, konforu da çok iyi, bilginiz olsun. Yani öyle sektirme zıplaması çok fazla yok. Ranger'da şu an geniş taban ama SUV 4x4, yani çamur tipi değil. Direkt şehir tipi lastikler var. Yani konfor odaklı bir lastik var. O geniş lastiklerle konforlu yanaklı, kalın yanaklı lastiklere nazaran bu aracın lastik ölçüleri daha küçük. Fakat konforumuz gayet gayet iyi. Benim pick-up'larda en sevmediğim şey çukur, tümsek ve bozuk yollarda, biliyorsunuz kasalı bir araç neticesinde. Oradan böyle vida, somon, cıvata seslerinin gelmesidir. Bu araçta da öyle bir ses yok. İç trim sesi hiç duymadım. Yani gerçekten bu konularda kendilerini aştılar. Bakar mısınız sessiz ya?
Gerçekten hoş. Umarım arkadaşlar anlattığım detaylar detaylar yataylı değil. Anlattığım detaylar yeterli olmuştur. Birazcık da şuradan 9.3 sıfırlama sonrası 500 kilometre oluyor herhalde. Ona tam emin değilim. Ama uzun süredir yani şehir içi, İstanbul içi. Ortalamamız 9.3 litre. Ranger'la aşağı yukarı aynı. Ha, Ranger'a ne yapıyoruz? Ranger'a yeri geliyor yük de koyuyorum. Ve geniş lastikleri var. Manuel. O avantaj dezavantaj birbirini nötrlüyor. Görmüş olduğunuz gibi. AdBlue göstergesi. Pick-upçılar, 4x4'çüler. Tavsiyemdir. Dikkate alın derim. Memnun kalacağınızı da düşünüyorum. Çünkü pick-up'lara yabancı bir insan değilim. Bunların üzerinden pay biçiyorum. Gerçekten başarılı bir araç. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Kalması mümkün değil. Depreme dayanıklı yapılsa dahi mi? Hayır. Şimdi orada şöyle bir şey söyleyecektim. Yumuşak zeminlerde depreme dayanıklı yapı yapmak, göçmeyi önleyecek yapı yapmak
Öne al.
Gitti mi?
mümkündür.
Şimdi bir de öne al.
Yumuşak zeminler için, hele kalın alüvyonlar için özel zemin etütleri bu 2018'de yapı şartnamesinde vardır.
Heh.
Ve buna uygun özel tasarımlar yapılmalıdır.
İşte 4 çekerin <laughs> güzelliği vallahi.
İşte yumuşak zeminde binanın yan yatmasını, devrilmesini engelleyecek kara kazık dediğimiz, jet grout dediğimiz yumuşak zemini ana kaya haline getirecek bir takım zemin geliştirme yöntemleri vardır.
Tutmayın beni diyor, bırak. Dur dur, o araba geçsin de öyle git.
Bunlar inşaat mühendisleri